Herkese merhaba. Karşımda Redmi Note 14 Pro var ve bu cihazda 3 düğmeli navigasyonu nasıl hareketlere dönüştüreceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp ana ekranı bulmamız gerekiyor. Sonra tekrar kaydırıp sistem navigasyonunu bulmamız gerekiyor. Buna dokunalım ve burada aradığımız seçenek olan hareketler seçeneğini bulduk. Ancak bunu ayarlamadan önce düğmelerle ilgili olan seçeneklere dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani eğer düğmeleri kullanmaya devam etmek isterseniz burada onları özelleştirebilirsiniz. Örneğin geri tuşu ile son uygulamalar tuşunun yerini değiştirebilirsiniz. Burada ayrıca tuş kısa yollarını ayarlayabilir ve navigasyon tuşlarını devre dışı bırakabilirsiniz. Tamam, şimdi hareketleri ayarlamak için bu seçeneğe dokunmanız yeterli. Cihazınız size eğitici rehberden geçmek isteyip istemediğinizi soracak ve tabii ki bunu yapabilirsiniz. Buradan bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ben yapmak istemiyorum çünkü hem hareketleri kullanabiliyorum hem de size birazdan nasıl kullanıldıklarını göstereceğim. Yani 3 düğme yerine ekranın altında bazı hareketlerden sorumlu olan bir çizgi var. İsterseniz bunu gizleyebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ayrıca hareket onayını da ayarlayabilirsiniz. Çünkü bazı durumlarda, örneğin oyun oynarken veya video izlerken gerçekten geri dönmek istediğinizi cihazınıza onaylatmak için hareketi tekrarlamanız gerekecek. Sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi ise hareketlerin nasıl kullanılacağına dair kısa bir eğitim. Eğer önceki sayfaya geri dönmek istiyorsanız tıpkı geri tuşunu kullanır gibi parmağınızı kenardan merkeze doğru kaydırmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bu oku görebilirsiniz, böylece parmağınızı bırakabilirsiniz. Aynı durum sağ taraf için de geçerli. Eğer doğrudan ana sayfaya dönmek istiyorsanız parmağınızı cihazınızın altından merkeze doğru kaydırın ve bu hareketin hızlı ve kısa olduğundan emin olun. Bunun gibi bir şey. Ve eğer son kullanılanlar ekranını açmak istiyorsanız aynı hareketi tekrarlayın, yani alttan merkeze doğru kaydırın ama parmağınızı burada bir yerde tutun bu şekilde. Ve burada son kullanılanlar ekranımız var. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.